Evet arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz.
Ana!
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Şehir Kuruyoruz serisinin ikinci bölümündeyiz.
Lan!
Eğer diğer bölümü izlemediyseniz hemen izlemeyi unutmayın. Yani bu videodan sonra izleyin. Aşağıdan kanala abone olmayı da unutmayın.
Ya beni çalışıyor.
Creeper, benim de kılıcım yok. Arkadaşlar biz videodayken yağmacıların kalesini bulduk. Yani Emin Yusuf buldu. Geziyordu şu denizin oradan. Bakın buradan gözüküyormuş. Biz görmemişiz. Yani bugün keşif ve macera yapıyoruz.
Kim alacak?
Keşif yapacağız burada. Yani Yağmacı Kulesi'ne gidiyoruz. Yağmacı Kulesi'ni bastık birazcık. Tabii ki de öldük. Demir setimiz olmadığı için. Evi de yapamadık yani. Böyle taş topladık. Ama daha yapmadık. Çubuğu attım ben sanki.
Domuz ne?
Atmamışım herhalde.
Domuz sesi.
Neyse. Ben gidiyorum hızlıca yağmacı. Bakın arkadaşlar ben şöyle çıktım şöyle. Zaten canım az.
Mu.
Öleceğim. Bir dakika şu ineği öldüreyim.
Mu.
Emin Yusuf bana bir kılıç yapsana.
Tata çıkacak. Tata tıdık.
Hadi öldür artık.
Tata tıdık.
Evet tahta kılıç lazım.
Tata tıdık zombi gelecek.
Ya. Hı hı.
Tamam tamam.
Ye. Heh.
Ya nerede?
Demir taş kılıç yap.
Tas tıdık.
Şuradaki yağmacıların...
Yamacı. Abi bu
Oha ya.
Oha ya. Bu ölmez ki.
Bu toprak... Neyse ben evi yapıp geliyorum. Bekle. Yapıyor mu?
Yapacağım.
Çabuk ol bak 10 saniyem var. Tamam mı? Evimizi bitiriyoruz da sen her yere taş koymuşsun ya.
Tamam. O da mı?
Yaptın mı?
Ama dur dur dur. Bak. Bineti var. Am burada.
Ha alıyorum bekle.
Babişe tanıma.
Babişe kazma var mı var mı bilmiyorum. Babişin kazması vardır ya. Yapar o sana kendine de.
Tamam ya ben de sana taktım. Sen de düz abi. Sen de düzel mi?
Güzel güzel.
Sana taş İsa Toca.
Yap yap.
Abi Tom'u al. Tom'u almamı.
Bekle ben bir cam yapayım bize.
Tom'u al. Tom'u alma.
Kumu niye alacaksın?
Tom'u almama.
Bize odun lazım Emir Yusuf.
Ama çok yatacağım.
Niye sıkıldı? Aa bu sandığı kim yaptı?
Ben.
Tamam aferin.
Tom'u unutma.
Emir Yusuf bana şey yapabilir misin?
Ne?
Odun bulabilir misin?
O da ama. Am bu da.
Fırına koy onları.
Tamam yemek yaptım.
İki tanesi işte tam buraya lazımmış be. False. Solu. Camlar lazım bana. Camlar alo. Cam atın, cam atın. Alo.
Can burada.
At at cam at, cam yolla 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 yolla.
Ben burada.
At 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 at.
Hatta.
Tamam aldım aldım ben hadi. Cam atmamışsın ama az kaldı. Uyusanıza, uyuyamıyoruz.
Cama var. Cama yok hani.
Kırıldı.
Ne? Ya nerede bu?
Ne nerede?
Cama. Ama
Canavar mı? Daha gece olmamış ki ya. Beni öldürün diyeceğim de bekleyin, ben öldürürüm. Ben hayvan öldüreceğim. Gel bana yardım et.
yemek yiyecek. Yemek yiyecek.
Yağmacıları öldürelim, yürü.
Yok ya. Ya biraz ya doya beni.
Emir Yusuf sen şuradaki ineği öldür.
Ya doya beni.
Ben bu koyunu gördüm de o yüzden öldürdüm.
Ya beni.
Hadi en çok inek öldüren kazanır.
Ya doya. Doya oldu bana doya. Doya.
Koyun öldürmeyeceksin, inek.
Ya yine domuz bana düğmesi. Ya.
Ben birazcık keşif yapıyorum he.
Ne?
İçim yanar.
Ne? Ne?
Yün getiriyorum ben sana. Bak geldim, neredesin? Eve gel eve.
Ama sevedemedi saçı.
Dışarıda mısın? Uyusun birisi, önce ben uyuyacağım.
Hadi saçı.
Dışarı mı çıktın?
Hadi saçı sen de.
Ben de dışarı çıktım. İskelet peşimde. Gel küçük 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 moni.
Ben eve gideceğim.
Gel küçük moni moni.
Ya ne? Ya işte ya ölecek almış.
Öldüm. Zombi geldi Emir Yusuf, çabuk uyu. Uyu.
Ya hala cevap açın sana.
Ha, öldü. Uyusun birisi.
Uydusu var. Ya hadi önce ta.
Bekle dur, öldüreceğiz. Çekil sen oradan bir çık.
Önce. Atada.
Ya yakınlarda canavar. Ah! Lan zombi bana nasıl?
Lan ölüyorum ana.
Lan lan git git. Lan git. Lan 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 lan.
Uyumaya çalışayım ya.
Canı tapa tapa tapa.
Aa, geldi geldi, örümcek girdi, örümcek girdi, örümcek aşağıdan girdi.
Hasan nasıl girdi?
Ya uyuyayım niye?
Ya.
Nerede o zombi ya? Emir Yusuf kapıyı açıyorum, dışarıya çıkıyoruz. Tamam 3, 2, 1 dal.
Açma.
Dışarı çık. Gel. Gel küçük küçük zombiler. Gel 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 gel. Gel zombisi neredesin? Gel gel gulu gulu gulu. Gel köylü. Emir Yusuf sen uyumaya çalış, tamam mı?
Dava var ama. Aşağıda.
Ben öldürüyorum, gel sen uyumaya çalış. Up the sorry just deep that samina mina
Zombi var. Ya na, ya na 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 dışarıda. Ya zombi geldi bize.
Al lan öleceksin lan. Uyu sen, uyu Yusuf, çabuk uyu. Creeper patladı. Lan evimiz patladı Emin Yusuf.
O senin şeyi.
Domuz. Zombisi.
Domuz tipi.
Oyna. Aa kaç Emin Yusuf, çabuk evi terk et. Evi terk et, evi terk et.
Evet etti.
Öldür şu zombi, ben uyuyayım. Ya yakınlarda canavar varına yazısına ya. Nerede o domuz?
Domuz tipi. Domuz
Evimiz patladı ya.
tipi patlattı.
Uyuyor mu? Uyu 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 uyu.
<laughs>
Allah.
Ha yok etti.
Toprak kırsana bana.
Uf. Tipi patlattı. Bizi bir
Emin Yusuf git toprak kır, toprak.
tabak ne? Sen zombisin.
Lan vurma bana ya. Ben de sana vurayım mı?
Ya mama. Evet güzel.
Allah'ım yarabbim, bana toprak kırın, toprak.
Toprak ne?
Emin Yusuf.
Ne?
Toprak kırman lazım, biliyorsun değil mi?
Hı hı. Ne lazım? Ne at bana.
Yünüm yok. Var mı bilmiyorum.
At. Ne ye?
Al attım. 10 tane yeter mi?
At at.
Lan daha yok.
Ma. Aşine şi. Yok yok. Ben odu zaten. Odu.
Odun toplasan hadi.
Domuz sesi.
Diyoritten de zarar ettik be. Kardan zarar katar acılar.
Aşine şi tepo. Aşine şi tepo.
İçim yanar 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 yanar.
Aşine şi tepo.
Ya.
Nan. Nan nan ne?
Evimizi top... Emir Yusuf, bunu ne koyuyorsun buraya?
Beni yata uyuma. Beni yata uyumama.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ya beni yatama beni.
Aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.